Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uyanış Büyük Selçuklu yeni bölümünde neler olacak? Sabahtan kurduğu tertip yüzünden zihni bulunan Aslan Taç Nizam-ı Mülk'e ölümcül bir yara vermiş, etrafları Batuniler tarafından sarılmıştı. Faysal karakteriyle İsmail Ege Şaşmaz da dizimize dahil oldu. Diğer taraftan Şelemzar'da büyük bir patlama olmuştu. Melikşah'ın Şelemzar'da tuttuğu çeliklerin bulunduğu ambarda dahil olmak üzere birçok kritik yer telafi edilemez hasar almıştı. Melikşah nezdinde itibarı sarsılan İTB'li alacakları için gelip daha da zor duruma düşürecektir. Öte yandan Melikşah Şelemzar'daki büyük patlamada parmağı olduğunu anladı. Bizans İmparatorundan aralarındaki barışın sürebilmesi için Andreas'ın ölümle cezalandırılmasını ister. Ölümün eşiğine gelen Andreas içine düştüğü bu durumdan kurtulmak için her şeyi yapacaktır. Evet arkadaşlar, bir videomun daha sonuna geldik. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.